Merhaba dostlar, Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, borsadan haberlerimiz hafta sonuna rağmen her zamanki gibi kesintisiz olarak devam ediyor. Tam bir haber ajansı şeklinde haber vermeye sizlere devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, hafta sonu olması hasebiyle bildiğiniz gibi arkadaşlar genel konulara değiniyorum daha çok ve bugünkü bu videomda da şirketlerin karını arttıran, yani hem karını hem satışlarını %200'den fazla büyüten şirketler var. Bunlarla ilgili bir haber yapmak istedim. %700'e yakın büyütenler var içlerinde ve sizin için yatırımlarınızın geleceği açısından önemli bir haber olduğunu, önemli bir bilgilendirme olduğunu düşünüyorum. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayın arkadaşlar. Kanalımıza da abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Kanalımıza ufak tefek destek olmak istiyorsanız katıl butonu aktif, oradan destek olabilirsiniz. Yorumlarınız, bildirimleriniz, beğenileriniz bizim için önemlidir. Bu şirketler hem karını hem satışlarını %200'den fazla büyüttü. Bu borsa şirketleri son çeyrekteki karlarını ve satışlarını %200'den fazla arttırdı arkadaşlar. Yeni bilanço dönemi gelirken 3. çeyrek bilançolarında bu şirketler hem dönem net karlarını hem de satışlarını %200'den fazla büyüttü. Yeni gelecek bilançolar dört gözle beklenirken o şirketlere yakından bakalım. Evet, bilanço geldiği zaman değer yüksek olduğunda kağıtlar haliyle ne oluyor arkadaşlar? Yüksek oluyor ve yüksek olduğunda siz yüksekten girmiş oluyorsunuz. İşte bizim gibi kanalların bu şekildeki hizmetleriyle birlikte bilançoların zaten yüksek geleceğini önceden öngörebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve yatırımlarınızı zaten her zaman şunu söylemiyor muyuz? Uzun vade. Kesinlikle uzun vade. Kısa vadede yatırım yapıp da para kazanırım diyenler Borsa İstanbul'da çok zor arkadaşlar. Bütün bu borsalarda öyle de bizde özellikle daha da zor. Kısa vadede yapmanız gereken şey bunun bir keyfini çıkarmak istiyorsanız 20-30 bin liranızı bir kenara koyup onunla günlük alış satış yapabilirsiniz. Belki 5-10 bin liranızı ortaya koyup onunla günlük alış satış yapabilirsiniz ama genel manada yatırımlarınızı farklı olarak düşünmeniz gerekiyor. Evet, lafı uzattım, kusura bakmayın. Hemen geçiyorum haberime. Evet, birinci sırada Tüpraş var arkadaşlar. Net kar büyümesi %1007, net satış büyümesi %262. Demek ki Tüpraş satış olarak çok da fazla büyütemese de kar olarak inanılmaz derecede büyümüş bir şirket. Evet, Bagfaş Bandırma Gübre Fabrikaları ikinci sırada arkadaşlar. Net kar büyümesi %485, satış büyümesi ise %231. Üçüncü sırada Türk Hava Yolları var. Net kar büyümesi %331, net satış büyümesi ise %273.
Evet, ODAŞ'ı görüyorsunuz arkadaşlar. Net kar büyümesi %2460 kar büyümesi var hissenin. Satış büyümesi ise %424. Şişe kar büyümesi net olarak %254. Satış büyümesi %216. Pegasus net kar büyümesi %715. Satış büyümesi %293. Türk Hava Yolları ile hemen kıyaslarsak Türk Hava Yolları'nın kar büyümesi 331 iken Pegasus'un arkadaşlar 715. İki katından fazla. Satış büyümesi Türk Hava Yolları'nın 273 iken Pegasus'un 293. Buradaki satış büyümesinde de bir fazla var ve kar büyümesi özellikle baktığınız zaman iki katından fazla olmuş. Bunlar önemli veriler arkadaşlar. Tukaş net kar büyümesi %902. Satış büyümesi ise 341 oranında artmış. Tukaş da kar olarak baktığınız zaman yatırımcısına, yani şirket olarak iyi bir ciroya ulaşmış. Aksen net kar büyümesi 347, net satış büyümesi 326. Mesela yavaş ilerleyen hantal bir hisse görünümde şu anda Aksen ama bu verilerle daha iyi bir duruma gelebilir diye düşünüyorum. Tamamen kendi düşüncem, yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Evet, Global Yatırım Holding'in de net kar büyümesi oldukça fazla, %852. Net satış büyümesi ise %299. Sektörel olarak baktığınızda da sektörüne göre oldukça iyi bir kar büyümesi söz konusu arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz bu tür hisselerde sezon baktığınızda geçen yıl, yani 6 aylık sezonda Global Holding'de 200'e yakın bir kazancı vardı Borsa İstanbul'da. Takip ettiğim, bir ara takip ediyordum bu hisseyi. Gesan net kar büyümesi %960. Net satış büyümesi %584. Evet, Gesan Girişim Elektrik'te KAP'a yapmış olduğu bildirilerle, yeni iş anlaşmalarıyla büyümeye yönelik şirketlerden birisi. Çünkü ne yapıyor arkadaşlar? Altyapı oluşturuyor. Neyin altyapısını oluşturuyor? Güneş enerjisinin, panellerin ve bütün şirketlerin şu anda yöneldiği bir alanda Gesan'da o alana hizmet veriyor. Alarko arkadaşlar kar büyümesi %1098, satış büyümesi %273. Alarko'nun karlılık oranı da inanılmaz derecede artmış. Evet, Biliat net kar büyümesi 236, satış büyümesi ise 795. Mesela satış büyümesi çok artmış ama karlılık oranı düşmüş. Alarko'da ise satış büyümesi 273 ama kar büyüme çok yüksek. Evet dostlar, burada verilen şirketler zaten hepsi bildiğiniz büyük şirketler. Ve %200'den fazla büyüyen şirketler bunlar.
Kar ve net satışlarında ve kar satışlarının şirketlerin daha da büyüdüğünü de görebiliyoruz. Yani karlılıkları artıyor. Bu da FAVÖK oranlarındaki iyileşmelere sebep olacaktır. Daha fazla vergi ödeyecekler haliyle. Daha fazla temettü verecekler. Eğer buradan temettü veren şirketler de var biliyorsunuz. Temettü veriyorlarsa daha fazla temettü verecekler. Her yönüyle hem yatırımcıyı hem Türkiye ekonomisini kalkındırabilecek şirketler bunlar. Ve bunların bilançoları arkadaşlar Şubat ayında açıklanmaya başlayacak. Ve biz büyük şirketlerin zaten bilançolarının çok yoğun bir dönem oluyor dönem video yapma noktasında da açıklandığı anda kanalımızdan bildiriyoruz. Ve siz bilançoda karlılık oranını gördüğünüzde eğer bu şirketlere yatırım yapmaya kalkarsanız geç kalmış olabilirsiniz. Eğer bir yatırım planlarınız varsa karlılık oranları yüksek şirketleri belirleyip onlara göre yatırım yapmak gerekiyor arkadaşlar. Tabii ki herkesin bu şekilde yatırım yapacağı da yapması da beklenmemeli. Herkes kendi fikrine göre, düşüncesine göre, şirketlerin geleceklerine kendi araştırmalarına göre yatırım yapmaları gerekiyor. Bizim burada vermiş olduğumuz hiçbir bilgi yatırım tavsiyesi taşımaz arkadaşlar. Evet, biz burada haber olarak veriyoruz, nesnel olarak. Siz kendiniz araştırıp, görüşüp ona göre yatırımlarınızı yapacaksınız. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız arkadaşlar. Lütfen beğenileriniz, yorumlarınız kanalımızın videolarının devam etmesi açısından önemlidir. Hepinize bol bol kazançlar.